Eminönü deyince de akla gelenlerden birisi balıkçılar. Bugün onların hikayesini dinliyoruz.
İstanbul, iki kıtanın buluşma noktası. Suları yüzyıllardır geçim kaynağı olmuş binlerce insanı besliyor. Bugün sizleri şehrin modern yüzünün gölgesinde kalan bir geleneğe, kıyı balıkçılarının hikayesine götürüyoruz.
Atasın kayuni deryanın kucağına, o derya kara derya, oy alır seni koynuna. Gidersin yalıya salarsın kıçtan ayı, ay salasın suya kayı suya suya. Balık gel oralara, akar o kayalara. Suların bereketi de hoş geldi, safa geldi. Suların bereketi de hoş geldi, safa geldi.
Galata Köprüsü, İstanbul'un büyüleyici tarihinin ve kıyı balıkçılığı kültürünün bir sembolü olarak her zaman özel bir yere sahip olmuştur. İlk olarak on dokuzuncu yüzyılın ortalarında inşa edilen bu köprü sadece Haliç'i birbirine bağlayan bir geçit değil, aynı zamanda balıkçıların ve halkın buluştuğu canlı bir yaşam alanıydı. Bugün hala Galata Köprüsü'nde balık tutanları görmek mümkündür. Köprü, modern İstanbul'un hızlı temposuna rağmen balıkçılık geleneğini yaşatan, şehrin tarihi dokusunu hatırlatan ve denizle bağını koparmayan bir simge olarak varlığını sürdürüyor.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Halil. İstanbul doğumluyum. Aslen Edirneliyim. E-ticaretle uğraşıyorum. Lise mezunuyum. Çocukluğumdan beri, yani yaşım elli yedi. Çocukluğumdan beri e, balık tutmak benim için büyük bir keyif. Yani psikoloğa gitmek yerine balığa geliyorum. Müthiş bir deşarj Yani bir şeyi insan tutkuyla bağlıysa o da onun için aslında deşarjdır. Fark etmez. Balık tutmayı çok seviyorum. Bu işe nasıl başladınız diye bir soru geldi.
Hı hı.
Bu benim için bir iş değil, bu bir hobi, bu bir spor benim için. Çocukken burada Eminönü'nde izmarit yakalıyordum. İzmarit de böyle döne döne geliyor. Çok inatçı bir balık. Onu yakalamak öyle büyük bir keyifti ki ondan sonra hep gelmeye başladım fırsat buldukça. Giderek daha çok şey öğrenmeye başladım. Bazen Boğaz'a da gidiyorum. Böyle bu bir çocukluktan kalma bir hobi. Balık tutmanın en zor yanı, daha doğrusu mutlaka öğrenilmesi gereken şey, e, balığın suya göre, suyun içindeki basınca göre ve havaya göre, güneşli olup olmamasına göre alışkanlıkları değişiyor. Sen de bunu e, tecrübeyle öğreniyorsun. Yani bilgi. Bilgi ne kadar çok bilirsen, tecrübe sahibi olursan, her işte böyle. Ne kadar çok bilirsen o kadar çok başarılı oluyorsun. Ben de giderek daha çok şey öğrendim. Mutlaka öğreneceğim şeyler vardır daha. Öyle bilgi yani. Yani zamanla balıkçılıkta ne gibi değişiklikler oldu derken ben çocukluğumda buraya geldiğimde çok daha büyük balıklar vardı. Uskumru çekenleri görüyordum. Şimdi bu sene mesela bu kadar büyük istavriti ilk defa gördüm. Marmara'da müsilaj olmasına rağmen bu kadar iri istavritlerin burada olması, palamut tutuyorlar, çinekop geliyor, sarıkanat geliyor. Bu renklilik, çeşitlilik iyi ama bu denizlerimiz temiz, temiz olsa ve bir de balık Karadeniz'den girip Marmara'ya o dar boğazdan geçip Ege Denizi'nden Akdeniz'e, Cebeli Tarık'a gidiyor. Ve tekrar bu döngü Mayıs-Haziran'da geri dönüyor tekrar Karadeniz'e. Ya bu dar boğazdan balık geçmek zorunda. Orada gırgırla avlamayı yasaklasalar bu balık bu Haliç'e girip yumurtalarını bırakıyor. Eskiden bırakıyordu. Şimdi bırakamıyor. Çünkü biz insanlar doğanın katili olduğumuz için izin vermiyoruz balıkların çoğalmasına, yumurtlamasına. Keşke bu e, insanoğlu böyle, yani disiplin olmadan, yani sobaya çocuğun elini değdirirsin, yanar ya, canı yanar. Bir daha sobaya asla eli değmez. Bu yöntem her yerde uygulanmalı. Her yerde. Biz insanlar doğruyu bildiğimiz halde yapmayan çok akıllı varlık.
Yani teknoloji işimi kolaylaştırıyor mu? Örneğin önceden el oltasıyla yapıyorduk. Şimdi güzel bir kamışım var, güzel bir makinem var. Bu benim işimi kolaylaştırıyor. Ama aşağıdaki balığı çok zor durumda, çaresiz bırakacak bir teknoloji olsaydı onu kullanmazdım ben. Çünkü şartlar eşit olmalı. Onun e, doğal alanına benim tecavüz etme hakkım yok. Avlanma hakkım var ama yani ben onu aşağıda çaresiz bırakırsam ben bir bireyim, biz İstanbul'da yirmi milyon insan var ve burası full dolu. Herkes o balığı çaresiz bırakacak. O zaman biz bir nesli yok ederiz. Deniz kirliliği herkesi etkiliyor. Eğer deniz kirli olmasa bir de insanlar e, daha disiplinli, daha ahlaklı olsa avlanma konusunda burada e, müthiş balıklar olur. Yani dünyanın en güzel yeri burası. Dünyanın her yerinden insanlar buraya gelip buraya hayran kalıp burayı fotoğraflamak istiyorlar. Ben onları görüyorum, empati yapıyorum onlarla. Ama burası bizim elimizin altında ve biz buraya çok hor davranıyoruz. Eğer burası Almanlara ait bir yer olmuş olsaydı burası bambaşka bir yer olurdu. Neden biz başaramıyoruz? Yani istemiyor muyuz? İstemiyoruz demek. İstesek yapar. Balık sayısında azalma oldu mu derken bu sene maşallah e, çok verimli. Ben aynı zamanda Boğaz'a da gittim. E, palamut var, çinekop var, sarı kanat var, lüfer girmedi. Bol bol istavrit var. Güzel e, balıklar var. Bir tek uskumru yok Marmara'da. O da olsa çok güzel olacak. Ben hayatımı onun üzerine kurmak istiyorum. O kadar seviyorum. Yani şu an mesela ben iyi, iyi bir e, gelirim var. E-ticaret yaptığım için sanal dükkanımı sırtımda taşıyorum. Sırt çantamda laptopum. Ben gidip mesela bir sahil çok güzel balık çıkar. O Karadeniz göç yolu var ya. Hı hı. Orada bir yere yerleşeyim diyorum. Ömrümün bundan sonraki kalan kısmını orada geçireyim diyorum. Köprüde şu an onlarca insan var. Bu insanların her birisi burada olmasalardı sorumlu insanlar olacak. Bir kısmı da gerçekten yani bilinçli, e, hobi olarak yapıyor, tatmin ediyor kendisini, boş vaktini değerlendiriyor. Bir kısmı da burada balık tutup, emekli mesela balık tutuyor, satıyor, evine üç beş kuruş ekmek götürüyor. Öyleleri de var, böyleleri de var ama balıkçılık güzel bir spor aslında. Ee, insanı tedavi eden bir şey.
Kıyıdan pazara, pazardan ise sıcak sofralarınıza.